Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Kanalımıza hoş geldiniz. 9. sınıflar adına ikinci yazılı çalışmamızı yapacağız arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız. Dikkatli dinlerseniz güzel şeyler olacağını düşünüyorum işin içinde. Bir önceki çalışmamıza göre daha uzun sorulardan ama yerine göre daha pratik çözümler olacak. Güzel sorularda göreceğinizi umuyorum. İnşallah öyle olur ve başlıyorum. Önce ise bağlacında geçen dersimizde de söylemiştik arkadaşlar. A ise B'nin veyalı olarak dengenin A'nın değili veya B olduğunu bilmemiz gerekiyordu. 1 ise 0, 0'a denk. Bunun dışında ise bağlacı her durumda 1'e eşit oluyordu. Şimdi başlayalım. Önermesinin en sade biçimi nedir demiş. Arada ise bağlacı olduğundan dolayı arkadaşlar ben bunu veyalı olan denginden gideceğim. Birincinin değili P ve Q'nun değili veya tekrar ise olduğundan dolayı arkadaşlar birincinin değili veya P. Ancak ikinci önermenin de bir daha değili olduğundan dolayı şöyle olması lazım. Burayı açtığımızda P'nin değili, V'nin değili veya'ydı. Q'nun değili bir daha veya. Burası ise arkadaşlar Q ve P'nin değili durumuna döndü. Şurayı X gibi düşünüp dağılma özelliğini attığımızda P üssü veya Q üssü veya Q, arada ne var? V var. Tekrar başa döndük. X'i dağıtacağız. X neydi? P üssü veya Q üssü veya P üssü. Şurada değişme özelliğini kullanabiliriz arkadaşlar. Burayı biz Q veya P üssü veya P üssü, bu tek kuvvet özelliğinden Q veya P üssüne denktir. Arada V var. Hatta bu da arkadaşlar dikkat edin. P ise Q'nun veyalı dengine dönüşmüş oldu. Burada ise arkadaşlar şuraya geldiğimizde Q veya Q'nun değili. Birisi 1, birisi 0, 0 veya'yı toplama diye değerlendirdiydik. Burası 1 veya P üssü olacak. Şimdi P üssü her ne olursa olsun buranın sonucu 1'e denk olacak. Buranın sonucu ise V'de çarpma olarak değerlendirdik. Buraya bağlı arkadaşlar. Burası 0 ise 0, 1 ise 1. Dolayısıyla Q veya P üssü, hatta bunu şöyle de yazabiliriz. P veya Q'nun, P ise Q'nun veyalı denge olduğundan gönderdim gitti.
Soru pandemikmiş arkadaşlar. ABC sıfırdan farklı ve gerçel sayılar olmak üzere. Aslında ABC sıfırdan farklı dememiş. Çarpımları sıfırdan farklı demiş. Ama bunların bir tanesi bile sıfır olsaydı sonuç sıfır olurdu arkadaşlar. Demek ki hiçbirisi sıfır değilmiş. X, Y, K önermeleri verilir. Önermesi yanlış olduğuna göre demiş. Önermesi yanlış olduğuna göre demiş. İse bağlacı hangi durumda yanlış oluyordu? Birincisi 1, ikincisi 0 olduğu zamandı. Peki veya bağlacı toplamadan dolayı arada ne var arkadaşlar? Veya bir tanesi bile 1 olsaydı hep 1 olacaktı. Demek ki hiçbirisi 1 değil. Buradan çıkan sonuç X önermesi 1, Y önermesi 0 ve K önermesi 0'mış. Yani X önermesi doğru, Y ve K önermeleri yanlışmış. K önermesi neymiş arkadaşlar? A küçüktür 0 demiş. Bu yanlış bir önerme olduğuna göre A büyük eşittir 0 olması lazım. Ama A eşittir 0 olamayacak olduğundan dolayı A büyüktür 0 oldu. Şimdi pozitif bir sayı ile bir sayının toplamı 0 olduğuna göre B'nin de ne olması lazım bu durumda? Negatif olması lazım. Şuraya aldım. A'nın değeri, B'nin değeri ve C'nin değeri. A, K önermesi yanlış olduğundan dolayı negatif olmayacak. Demek ki pozitif 0 olamaz. Yukarıda sıfırdan farklı dediği için çarpımını. A pozitif olunca B'nin negatif olduğunu söyledik. Şimdi B çarpı C de pozitif değilmiş. B sayısı negatif olduğundan arkadaşlar çarpımı pozitif olmayacaksa 0 ya da sıfırdan küçük olmalı. Sıfıra eşit olamaz yine. Bu durumda C ifadesinin ne olması lazım? B ile C zıt işaretli pozitif olması lazım. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangilerinin sıfır olabileceğini belirleyiniz demiş. A ifadesi pozitif, B ifadesi negatif, C ifadesi pozitif. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının toplamı sıfır olabilir. Olabileceğini demiş arkadaşlar. Kesin sıfır demiyor. Olabilir. A pozitif, B negatif, C pozitif. Negatifle pozitifin toplamı sıfır olabilir. O zaman pozitifle çarparsak bu da sıfır olabilir. A pozitifti. Burada şöyle düşünmüyoruz arkadaşlar. Pozitif bir sayının kuvveti pozitif şeklinde değil. Pozitif bir sayının kuvveti pozitif şeklinde değil. Ama burada biz A'yı 2, B'yi eksi 3, C'yi de 1 seçersek sıfırın kuvvetleri topladığımız zaman yine ne olacak? 0 olacak. Bu da 0 olabilir. A pozitifti. B Kare pozitif arkadaşlar. Bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir 0 hariç. C pozitif sayının kuvveti pozitif oldu. Buranın toplamı kesinlikle pozitif bir ifade. Bu pozitif arkadaşlar onaylama artısıyla karışabilecek. Yani bu ifade sıfırdan büyüktür. Sıfır olması mümkün değildir. Dolayısıyla yanlış. A çarpı C pozitiftir. Çünkü artı ile artının çarpımı. Negatifin kuvvetleri negatiftir. Artı ile eksinin toplamı sıfır olabilir. O zaman bu da doğru. Yani verilmiş olan 5 tane önermeden 4 tanesi 0 olabilirmiş. 1, 2, 3, 5. Evet arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken durum olduğundan dolayı soruya pandemik dedik. Bir de öğrencilerimiz dikkat edilmesi gereken durumun olmasa da yine ayrıca içinde dikkat edilmesi gereken bir durum vardı. Önce ben konuyu bir özetleyeyim. A ise B önermesinin arkadaşlar tersi sadece değillerini alıyoruz. Ve tersi ibaresi sadece ise bağlacında var. Diğer bağlaçlarda yok arkadaşlar. A ise B'nin yerleri değiştirilirse arkadaşlar karşıtı olur. Eğer ben karşıtının tersini alırsam bu sefer karşıtının tersi, yani karşıt tersi oldu. Veyanın isenin veyalı dengeni bir kez daha hatırlayalım. Birincinin değili veya ikinci olacak. Şimdi ben önermemizin bu bölümüne A dedim. Bu bölümüne B dedim. Şimdi A ise B önermesi, A ise B önermesinin karşıtını alacağız. Bir de tersini alacağız. Karşıtı yerleri değişecek. B ise A olacak. Karşıtının tersini alacağız. B'nin değili ise A'nın değili olacak. Yani A ise B önermesinin karşıt tersi aha işte böyle bir şey olacakmış. Ama adam bize diyor ki bunun karşıt tersinin değili demiş. Değili. Öyleyse biz B'nin değili ise A'nın değilinin değilini almamız lazım arkadaşlar. Hemen isenin veyalı dengi birincinin değili, B'nin değilinin değili B olur. İsenin yerine veya geldi. A'nın Değilinin nesi olacak arkadaşlar? Dışarıdaki değili bol miktarda değil oldu ha. Bu ne oldu arkadaşlar? B'nin değili ve A oldu. O halde B önermemiz kim bizim? İkinci taraf. O zaman bunun değilini aldığımızda her'in değili bazı x eleman R, x büyük eşittir demiş. Küçük eşittir demiş. O zaman büyüktür 3. İsenin yerine geliyor, oturuyor ve A'ya hiç dokunmuyormuşuz. Bazı x eleman z 3x eksi 15 eşit değildir 0 oldu arkadaşlar. Bizim önermemizin karşıtının tersi. Çift kağıt çıktı arkadaşlar, yeri getirdim. Küme sorusuymuş. Kümelerinin eleman sayıları ile ilgili demiş. Arkadaşlar her zaman kasnak çizeceksiniz. Ancak şunu söyleyeyim. A fark B önemli bir özelliktir. A kesişim B'nin tümleyeni demektir. Ve böyle durumlarda daima kasnak çizin, sıkıntı yaşamazsınız. A kümesi B kümesi olsun. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? B fark A oldu. Eğer kesişimin x tane elemanı olsun dersem A fark B'nin 2x tane, B fark A'nın 2x tane elemanı olacakmış. Birleşimin kaç elemanı varmış? 35. Peki birleşimin kaç elemanı var? 5x. 5x 35 ise x geliverdi buradan 7. Bize neyi sormuş? A kümesinden A kesişim B kümesini at demiş. A kümesinden A kesişim B kümesini attığımız zaman ne kalıyor arkadaşlar? 2x. O zaman sorumuzun cevabı oluverdi 14. Bir sonraki soru. Zülal kitap dolabındaki kitaplarını küme olarak aşağıdaki Venn şeması ile gösterir. Kümeleri D, Ç, S olarak ifade etmiş. D deneme soru kitapları, S sayısal soru kitapları, Ç çözülmüş soru kitapları. Buna göre Zülal'in şemada taralı olarak gösterdiği kısmı ifade eden sözel önerme nedir? Belirtiniz demiş. Şimdi Zülal'in taramış olduğu yer burası arkadaşlar. Burası deneme ve çözülmüş olan yer. Hem denemeye ait hem de çözülmüş olan yerlere ait. Peki buradan S kümesini ne yapmış? Çıkartmış. S kümesi neydi? Sayısal soru kitaplarıydı. O zaman şöyle diyebiliriz. Sayısal olmayan, niye? Sayısalları atmış ya. Sayısal olmayan çözülmüş Deneme kitapları. Burası çözülmüş olan deneme kitapları. O zaman şurası ne oldu arkadaşlar? Çözülmüş denemeler. Ama şurası hem çözülmüş hem deneme hem sayısal. Sayısalları attığımızda biz geriye o zaman sayısal olmayan çözülmüş denemeler kaldı. Evet, soru pandemikmiş. Bir A kümesi tanımlanmış. A'nın elemanları doğal sayılar olacakmış ve 4'ten küçük olacakmış. O zaman A kümesi 4'ten küçükse 0, 1, 2, 3 elemanlarından oluşabilir. A'nın en az 2 elemanlı alt kümelerinin her birinin elemanları çarpımı bulunur demiş. Yani buradan arkadaşlar siz kombinasyonu 8'den hatırlıyorsunuz. 4'ün ikili kombinasyondan 6 tane iki elemanlı alt kümesi vardır. Ama iki elemanlıların içinde ne olabilir? 0 olabilir. 0, 1, 0, 2, 0, 3, 1, 2, 1, 3, 2, 3 gider. Şimdi iki elemanlıların içinde 0 olduğunda elemanların çarpımları kesinlikle 0 çıkar. 0 yoksa ya 1, 2 vardır, ya 2, 3 vardır, ya da 1, 3 vardır. 1, 2'nin çarpımı 2, 1, 3'ün çarpımı 3, 2, 3'ün çarpımı da 6 olur arkadaşlar. Yani bu iki elemanlı alt kümelerin elemanlarını hep çarptığımızda bu gelir. Peki küme 3 elemanlı olursa 0'ın bulunması durumunda yine 0 olur. 0'ın bulunmadığı 3 elemanlı neresi var? Burası var. 1, 2, 3'ü çarparsak yine ne olur? 6 olur. 4 elemanlı alt kümesi kendisidir. İçinde 0 bulunduğundan dolayı da çarpımları yine 0 olur. Birinci maddede bulunan sonuçlar B kümesi olarak gösterilir. Yani B kümesinin elemanları 0, 2, 3 ve 6'ymış. C kümesi A ve B kümelerinin kesişimi olarak gösterilmiş. O zaman C kümesi A ve B'nin kesişimi ise arkadaşlar A ve B'de ortak olanlar olması lazım. Sıfırlar ortak, ikiler ortak, bir de üçler ortak. Yani 0, 2 ve 3. C kümesinin öz alt küme sayısı demiş. 2 üzeri n eksi 1'di. N'imiz kaç kardeşim? 3. 2'nin küpü eksi 1'den geldi sonuç 7. Evet, sayı kümeleri 1 Kasım'a kadar olan müfredattan sorumlu olduğunuz için burası da arkadaşlar karşınıza gelecek. ABC tam sayıdır demiş. Toplamı tek sayı olduğuna göre tek ya da çift olma durumlarını belirleyiniz demiş. Yani bu ÖSYM sorusu olsaydı arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi çifttir tektir diye sorardı. Biz biraz da oraya atış yapmaya çalıştık. Şimdi şurada A sayıları ortak.
A sayılarının kulağından tutar dışarı atarsam A eksi B kalır. Artı A eksi B olur. Şimdi her iki tarafta A eksi B ortak. A eksi B'nin kulağından tutar dışarıya atarsam birinci etapta A kaldı, ikinci etapta 1 kaldı. Bunun sonucu neymiş arkadaşlar? Bir tek sayıymış. Şimdi sayılarda bir tane bile çift olsa, bir tane bile çift olsa çarpım çift olur. O zaman burası da tek olmalı, orası da tek olmalı. Tek sayıyla neyin toplamı tek eder? Çift sayının toplamı çift eder. Yani A çift sayıymış arkadaşlar. Şimdi A çift olunca o zaman B'nin de ne olması lazım? Tek olması lazım. Çünkü çiftten tek çıkarsa tek eder. Şimdi biz A'nın çift olduğunu unutmayacağız. Çift sayıyla bir şeyi çarparsak çift olur. 1 ile toplarsak tek olur. A zaten çiftti. 2'de 2'ye bile gerek kalmıyor. B de tekti. Tekle tekin çarpımı tek olur. Bunun sonucu tek olur. A çiftti. Bu önemli arkadaşlar. A artı şuraya bakın. B çarpı B artı 1'dir. A çiftti zaten. Burası da ardışık iki sayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla birisi çift birisi tek olmak zorunda. Hatta B tekti. B artı 1 bu durumda ne olur? Çift olur. Çiftle çiftin toplamı da çift olur. Burada şöyle de diyebilirdiniz. B tek olduğu için karesi tektir. B'nin kendisi de tektir. Tekle tekin toplamı çifttir diyebiliriz. Geldik buraya. Tekle çiftin toplamı tek olacak. Tekle çarptık. Artı 1 dedik. Tekle tekin çarpımı tek. 1 ile topladık. 1 de tek olduğundan dolayı sonuç çift oldu. Sait Hoca Zülal ile yazılı çalışması yaparken şu soruyu sorar. 3'ün katı olan ardışık 3 tam sayının çarpımı toplamlarının 24 katıdır. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? En az kaçtır? Zülal soruyu yanlış çözmüş ama yanıtlamıştır. Buna göre Zülal'in yanıtı kaç olamaz? Aslında arkadaşlar sorunun doğru cevabı nedir diye soruyor. Şimdi 3'ün katı olan şöyle demeyelim arkadaşlar. 3x bundan sonraki çift sayı, bundan sonraki 3'ün katı olan sayı 3x artı 3, bundan sonraki 3x artı 6, böyle demiyoruz arkadaşlar. Eğer ben ortadaki sayıya x dersem bundan sonraki 3'ün katı olan sayı x artı 3'tür. Bundan önceki 3'ün katı olan sayı da x eksi 3'tür. X'i zaten ben 3'ün katı olarak kabul ettim. Şimdi bunların çarpımları x eksi 3, X ve x artı 3. Bunların toplamlarının 24 katıymış. Şimdi bakın ne kadar hoş oluyor. Biz bunları topladığımızda artı 3 eksi 3 değişiyor. Çarpım arkadaşlar bu hale, toplamı bu hale geliyor. X, x, x'ten. Bu arada x'ler de birbirini götürüyor. Sol taraf 2 kare farkı oldu. Top çık yapmış. X kare eksi 9 eşittir 72. Salladık karşıya x kare eşittir 81. Buradan x eşittir eksi 9. X eşittir artı 9. Bize sayıların toplamı 3x'ti. X, 3'ler gittikten sonra eğer x gördüğümüz yere eksi 9'u yazarsak eksi 27. X gördüğümüz yere 9'u yazarsak 27. Ancak Zülal büyük bir ihtimal buna sizin de birçoğunuzun dediği gibi 27 demiştir arkadaşlar. Ama ne demiş? Sayıların toplamı en az demiş. Biz x'i negatif seçtiğimizde toplamları daha küçük. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 27. Yani Zülal 27 deseydi soruyu doğru çözmüş olurdu. Demek ki eksi 27, eksi 27 deseydi doğru çözmüş olurdu. Demek ki eksi 27 dememiş. İhsan yazılı çalışması için aşağıdaki işlemleri yapar. N tane kutuya birden başlayarak numaralar verir. Burada n tane kutu dediği için arkadaşlar n bir sayma sayıdır. Sıfır da olabilir, hatta doğal sayıdır diyelim. N tane kutuya birden başlayarak numaralar verir. Her kutuya kendi numarası kadar pandemik soru atar. O zaman birinci kutuya bir tane, ikinci kutuya iki tane, üçüncü kutuya üç tane ve n'inci kutuya n tane soru attığında İhsan'ın atmış olduğu toplam soru n, n artı 1 bölü 2 ardışık sayıların toplam kuralı arkadaşlar. Daha sonra tüm soruları geri alır ve kutulara eşit miktarda soru düşecek şekilde tekrar dağıtır. Bunları ne yapmış arkadaşlar? Bunları ne yapmış? Her bir kutuya eşit olacak şekilde dağıtmış. Kaç tane kutusu vardı? N tane kutusu vardı. O zaman n, n artı 1 bölü 2'yi n'e böldüğümüzde payda ikinci kesir ters döndüğünden n olur. Bu da bir kutuya düşen soru sayısıdır. Yaptığı sayım ve kontrolde 23 numaralı kutudaki soru sayısının değişmediğini görür. Arkadaşlar başta 23 numaralı kutuda kaç tane soru vardı? 23 tane vardı. Niye? Kutu numarası kadar atıyordu. O zaman bu ve bu birbirini götürdü. Sepetlediğimiz zaman 46. 46 olması için n'in ne olması gerekir bu durumda? 45. Buna göre İhsan'ın kutulara dağıtmaya çalıştığı soru sayısı nedir demiş. Soru sayısı şurasıydı arkadaşlar.
O zaman 45 46 bölü 2 olacak. Şuradan gidecek. 45 çarpı 23 olacak. 3 kere 5 15. Birler basamağı 5 olan şık cevap olacak arkadaşlar. 20 ile çarpsak 900, 135, 1035 ediyor galiba. A ve B birer tam sayı olmak üzere olduğuna göre çarpımının sonucu nedir demiş. Aslında zor olduğu için ben aşağıdaki soruya pandemik dedim. Asıl pandemik olması gereken soru bu arkadaşlar. Bu son kağıdımız bu arada. Şimdi A tam sayıysa 3A da tam sayı, B de tam sayı, 3A artı B tam sayı olur. 15 de tam sayı. Peki burası tam sayı mı? Hayır arkadaşlar. Neden? Kökten çıkmadığından dolayı irrasyonel sayı. Şimdi irrasyonel sayıyla tam sayıları çarptığımız zaman irrasyonel gelir. Örneğin 2A eksi B 3 olsaydı 3 kök 7, ne bileyim ben 8 kök 7, 2 kök 7 gibi mutlaka köklü ifadeler gelecekti. O zaman köklü bir ifadenin köksüz bir yere eşit olması mümkün değil. Bu durumda ne yapıyorum ben? Tam sayıyı sağ tarafımız kesinlikle tam sayı. Öyleyse bizim sol tarafımızın da tam sayının eşiti ancak tam sayı olur, irrasyonel olamaz. O zaman ne yapıyorum ben? Bu kök 7'yi gizliyorum. Yani katsayısı sıfırmış. <coughs> Pardon. Buradan 2a eksi b eşittir sıfırdan b eşittir ne olur arkadaşlar? 2a olur. Sonra burası sıfırlanınca 15 eşittir 3a artı b oldu. B'nin yerine eşiti olan 2a'yı koyduğumda burası 5a oldu. 5a 15 ise a da 3 oldu. A 3 olunca B oldu 6. A çarpı B demiş. 3 çarpı 6 oldu artı 18. Bir sonraki soru A, B, C, D birer pozitif tam sayıdır. Olduğuna göre toplamı nedir demiş. Arkadaşlar bizim tayfamız hep şöyle yapar. Sol tarafı kademe kademe merdiven sorusunda olduğu gibi payda eşitleyerek yukarıya doğru çıkar. Oysa ki burada A, B, C'ler bilinmeyen olduğundan işlem yapmak çok daha zor olur. Oysa ki biz bilinenle oynasaydık. Arkadaşlar 43'ü 8'e bölersek 5, kalan 3 olur. Burası 3 bölü 8 olur. Peki tam sayı artı ne demiş? 1 bölü demiş. 1 bölümü değil. O zaman 5 artı 1 bölü 8 bölü 3 ikinci kesiri amuda kaldırırsak 1 bölü olacak. Peki 8'i 3'e böldüğümüzde ne olacak? 2, kalanı da 2. Burası da 2 artı 2 bölü 3 oldu. Bir aşağıya tekrar düzenledim arkadaşlar. 5 artı 1 bölü 2 artı 2 bölü 3. Ama yine 1 bölü diye gidiyor. 1 bölü mü burası? O zaman ben şunu 1 bölü nasıl yazabilirim? 1 bölü 3 bölü 2 diye yazarsam arkadaşlar. 3 bölü 2 de 1,5'tur. O zaman ben bunu da 1 artı 1 bölü 2 diye yazdığımda son duruma bakalım sıcağı sıcağına. 5 artı 1 bölü 2 artı 2 bölü 3'ün yerine ne yazdık? 1 bölü onun paydasına 3 bölü 2. 3 bölü 2'yi nasıl yazdık? 1 artı 1 bölü 2. Kıyasladığımızda ya da eşleştirdiğimizde bu A oldu, B oldu, C oldu, D oldu. 4, 1, 5, 5 de oradan var. 10 oldu arkadaşlar. Bir sonraki beğendiyseniz like atıyorsunuz ve abone noktasında yardımcı oluyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ama yazılı çalışmasını bitirdim burada.